La Fontaine'den Seçmeler. İki Ördek ile Bir Kaplumbağa. Canı çok sıkılmış olan bir kaplumbağa çıkıp gitmek istemiş başka diyarlara. Hemen ördeklerin yanına varmış. Bu isteğini onlarla da paylaşmış. "Sen merak etme," demiş iki ördek. "Bizim için çok kolay seni buradan götürmek. Kaldırırız bir güzel seni havaya, taşırız gitmek istediğin diyara." Pek beğenmiş bu fikri kaplumbağa. Bir an önce koyulmak istemiş yola. Ördekler bir sopa vermişler ona. Demişler: "Bu sopayı kıstır ağzına ama sakın ağzını açayım deme. Yoksa çakılıverirsin yere." Ördekler iki ucundan tutmuşlar sopayı, kanat çırpıp kaldırmışlar yerden kaplumbağayı. Bu manzarayı gören insanların ağızları bir karış açık kalmış. Zira ömrü hayatında hiç kimse uçan bir kaplumbağaya rastlamamış. Kalabalığın meraklı bakışları kibire düşürmüş bizim kaplumbağayı. Hele de bir kraliçeye benzetilince kabarmış iyice koltukları. Öyle mest olmuş ki bizimki, unutuvermiş ağzındaki sopayı. Selamlamak için kalabalığı açıvermiş birden ağzını. Bunu yapmasıyla süzülmeye başlamış boşlukta. Sonra insanların gözü önünde çakılmış küt diye yere. Kibri yüzünden aklı gitmiş başından, tedbiri bırakınca elden olmuş tatlı canından. İnsanlar için de böyledir. Kibirden gözleri kör olanın başına mutlaka bir felaket gelir.